Tuşunun yanında. Patladı. Dur ben de başlayayım. Tamam dur. Evet herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu... Evet. Dur oğlum ya, ben bunu çekip çekmeyeyim değilim. Şunu bir ben şey yapayım. Bir dakika. Bende var oğlum 3 tane. Bekle lan. Videoyu çekmeye çalışıyorum. Ha. Dur oğlum gel videoya başlayayım ben. Başlıyorum. Evet herkese merhaba arkadaşlar. İzmirli Gamer'dan herkese merhaba. Yanımda Tahsin var. Anal Hitman. Bugün Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Neler yapacağız? Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bakacağız. Bir video çekmeye çalıştık, patladı. Neyse başlayalım. Video durdurdum. Allah belanı. <laughs> Abi ya. Abi kanalın ismi ne? Bizim. Dur oğlum dışarı çekelim şimdi. Benim de Melih oyunda olsun gel ya. Şahin oyunda, Şahin oynuyor. Şahin oynuyor. Valla. <laughs> Sen kapat videoyu, yeniden başlayalım gel. Dur uyuyalım, sabah başlayalım. Ben mi? Evet. Sen başla, ben çekmeyeyim. Yat yat yat. Yat. Dur ya, benim kanalım Şahin oynuyor aynen. Gel. Şurada başla. Madenimiz de bir zamanlar. Hep olana değil. Neredesin? Oğlum gel bir videoya başladım. Gerizekalı. Gel yanıma.
Hadi. Sen videoda mısın hala? Kapat şunu. Yeniden başlayalım. Bak. Sikerim yapacağınız işi ya. Amına sokarım. Hayvan gibi şey yapıyor. Kapattın mı videoyu? Falan. Şöyle. Bunları falan topladık. Valla bunlarla idare edeceğiz işte. Yeniden başlamak yemedi. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın? Mal mısın? Ha? Mal mısın? Bak bir de XP'lerimi aldı. Manyak yemeğim vardı. At şunu. Bak hadi. Yedekleri de vardı bunların. Ha tamam dur, yedekleri de atmış. Tamam. <laughs> Hadi bakalım kim atıyor. Ah ulan olta falan yok. Efendisi. Ananı. Abi ya. Geber. Su varmış yazık. İçim acıdı. Ne alaka? Ya. Haram oğlum bana bunu. <laughs> TF yazacaktım, TO yazdım. Ben şu an sana vuruyorum, hissediyor musun? Dibindeyim. Sen şu an chest'e açık bakıyorsun değil mi? Chest'e. Chest. Bak. Sen neredesin şu anda? Kuyunun oraya gel. Gel. Al. Yeter.
İki tane attım zaten. Ne bekliyorsun oğlum? Hepsini mi vereyim? Ben madene ineyim ya. İlk bölüm maden olsun. Senin XP'lerini alayım ben.